Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Spotify hesap silme işlemi nasıl yapılır? Kalıcı hesap silme işlemini anlatacağız. Podcastler ve şarkılar çal. En sevdiğim parçalar ile çalma listeleri oluştur. Müzik dinlemeyi seviyorsan Spotify tam sana göre. Spotify ile neredeyse sınırsız parça ve podcast'i ücretsiz dinleyebilir, müzik çalabilir ve sevdiğin podcastleri dinleyebilirsin. İstersen Türkçe müzik dünyasını keşfedebilir, istersen tüm dünyadan popüler müzikleri keşfedebilirsin. Öncelikle Spotify hesabımızı açtık. En üstte ismimizin olduğu yere tıklıyoruz. Daha sonra ayarlar ve gizlilik ve hesap tıkladık. Aşağı geldiğimizde hesabını kendin kapatmak ve verilerini kalıcı olarak silmek için buraya tıkla yazan yere dokunduk. Kapatmak istediğin hesap bu mu? Kapatmak istediğin hesabın ve silmek istediğin verilerin doğru olduğunu hızlıca kontrol et. Hesabımı kapatma işlemine devam et diyoruz. Spotify kalıcı hesap silme işlemi ile ilgili bilinmesi gerekenler: hesap yönetim ayarlarına erişim, kaydettiğin müzikler, podcastler, çalma listeleri, satın aldığın içerikler, örneğin sesli kitaplar, hesabına eklediğin sesli kitap süresi, takipçilerin, kullanıcı adın Spotify'da tekrar kullanamazsın. Önemli bilgiler: kişisel verilerin kopyasını istediysen ve isteğinin işleme alınmasını bekliyorsan hesabını kapatmak için beklemen gerekir. Aksi takdirde istediğin işleme alınmaz, verilerin kalıcı olarak silinir. Hesabını kapatarak verilerini silmek, tüm içeriklerin satın aldığım ürünlere erişimin kaybedeceğim, bunların geri getirilmeyeceğini anlıyorum. Tik atıyoruz. Hesabımı kapatma işlemine devam et diyerek aşama aşama gidiyoruz. Kapatılacak e-posta adresini kontrol et. Sadece yapmamız gereken e-posta adresimize gelen hesabımı kapat sekmesine tıklayarak hesabımızı kapatabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.